Merhaba, Türkmeneli Televizyon'da fizik dersinde birlikteyiz. Bugünkü konumuz radyo frekanslı elektromanyetik dalgaların bulunması ve modülasyon. Önce radyo frekanslı elektromanyetik dalgaları nasıl buluyoruz? Bunun için iki tane yolumuz var. Birincisi elektrik alanla buluyoruz. Burada gördüğünüz gibi elektromanyetik dalgamız var ve elektrik alanımız, alanımız var. Elektrik alan, değişken elektrik alan. Alıcı bir antenimiz var ve rezonans devremiz var. Burada elektromanyetik dalga elektrik alan zamana bağlı olarak değiştiği için antendeki yüklerin aşağı yukarı hareket, ivmeli hareket etmesini sağlar. Bu sayede de antene bağlı olan buradaki rezonans devresinde değişken akım karşılıklı indüksiyonla indüklenmiş titreşimli bir potansiyel meydana getirir. Burada dalga frekansı ile rezonans frekansı eğer e, rezonans durumuna gel, gelirse, yani bunu ayarlayabiliyoruz. Burada ayarlı kondansatörümüz var. Bu şekilde rezonans durumuna getirdiğimizde elektromanyetik dalgayı elde etmiş oluruz. Bu da yükseltici hoparlörle e, hoparlöre ses olarak iletilmiş olur. Şimdi manyetik alanda nasıl elde ediyoruz? Bir de ona bakalım. Burada gördüğünüz gibi elektrik alan ve manyetik alan çizgileri birbirine dik. Anten burada alıcı antenimiz manyetik alanla elde etmede çembersel şekilde, halka şeklinde. Daha önceki konularımızdan da biliyoruz ki burada indüksiyon akımı elde edebilmemiz için tel çerçevenin içerisinden manyetik alan çizgileri geçmesi gerekir. O yüzden manyetik alana bu tel çerçevemiz dik olmalıdır. Hani biz anteni çeviriyoruz falan daha iyi alabilmesi için yayınları. Buradaki amacımız aslında budur. Yani manyetik alana dik şekilde bu dairesel halkanın içerisinden manyetik alan çizgileri geçebilmesi için çevirmiş oluruz. Burada dalganın manyetik alanında değişim meydana geldiği için bu içeride indüksiyon E M K oluşur tel üzerinde. Anten halkasının manyetik akıya dik olması gerektiğini söylemiştik. O zaman en iyi şekilde elde, elde edebiliriz bu E M K'yı. Devrede bulunan kondansatör sığası değiştirilerek, buradaki kondansatör sığasını değiştirerek rezonans devresi yoluyla antendeki alıcı sinyaller ayarlanabilir. Yani biz radyo yayınlarında falan bu düğmeleri değiştirerek aslında burada yaptığımız şey kondansatörün sığasını değiştirmek ve yayını yakalamış oluyoruz bu sayede.
Şimdi modülasyona bir bakalım. Modülasyon dediğimiz şey ne? Önce onu bir tarif edelim. Modülasyon düşük frekanslı bilgi sinyallerinin, yani sesimiz mesela bizim sesimiz ya da telefon görüşmelerimiz, fotoğraf gibi düşük frekanslı bilgi sinyallerinin yüksek frekanslı dalgalara yüklenmesi olayıdır. Burada yüksek frekanslı dalgalara taşıyıcı dalgalar diyoruz. Mesela radyo dalgaları bunlardan birisidir. Burada genel çalışma şekli gözüküyor. Ses dalgası önce ses alıcısıyla elektrik sinyallerine dönüştürülür. Burada sesle elektrik sinyali aynı frekanstadır. Daha sonra frekans yükseltilerek radyo dalgalarına bu bilgiler yüklenmiş olur. Burada radyo dalgalarına çevrilen bu bilgiler rezonanslı osilatör devresinde ve verici antenle etrafa yayılırlar. Buna biz modülasyon diyoruz. Burada yayınlar görülebilir herhangi bir kayba uğramadan çok uzun mesafelere taşıyabiliriz. Önceki konularımızda ifade etmiştik. Eğer e, elektromanyetik dalgalarda dalga boyu en büyük olan dalga radyo dalgalarıydı. Çok uzak mesafelere gidebilir. Dalga boyu küçüldükçe dalgaların ilerleme mesafesi azalır. Ona dikkat etmemiz gerekir. Şimdi modülasyon çeşitlerine bir bakalım. İki çeşit modülasyonumuz var. Onları bir inceleyelim. İlki analog modülasyon. Aslında biz bunu çok fazla görüyoruz. F M, A M, P M gibi ifadeleri. Daha çok A M ve P M, F M ifadelerini görüyoruz radyolardan. Burada analog modülasyonda yüksek frekanslı akım dalgasının özelliklerinden birini değiştiririz. Mesela e, genlik modülasyonu için, yani A M için genliği değiştirmiş oluruz. Frekans modülasyonu için frekansı değiştiririz. Faz modülasyonu için de fazı değiştirerek bu dalgaları elde etmiş oluruz. Bir diğer modülasyon türü sayısal, yani dijital modülasyon. Burada amaç dış etkenleri azaltmak. O yüzden şifreleme de mümkündür. Aşağıda dijital, yani analog bir modülasyonun dijital modülasyona dönüşümü gösterilmiş tablo olarak. Burada da günümüzde biliyorsunuz şifreleme çok önemli, bilgileri gizleyebilmek için özellikle askeri alanda haberleşmelerde eğer analog modülasyonla bilgileri iletmeye kalkarsanız bunu herkes duyabilir. O yüzden dijital modülasyon kullanmamız gerekir. Şimdi e, modülasyon çeşitlerine bir bakalım, ayrıntılarına nasıl oluyor onları bir inceleyelim ayrıntılı şekilde. İlk olarak genlik modülasyonu, yani A M. Burada genlik modülasyonunda sadece genliğin değişmesinden bahsetmiştik. Genlik değiştirilir. Gördüğünüz gibi genliği değişime uğratmışız burada.
Genlik modülasyonu taşınan sinyalin frekansına göre taşınan dalganın genliği ile doğrusal fonksiyon olarak taşıyıcı dalga genliğinde meydana gelen değişikliklerdir. Burada görüyorsunuz genlik maksimumken burada genlik sıfır oluyor. Tekrar maksimum hale geliyor ve sıfır hale geliyor. Şimdi ikinci olarak frekans modülasyonuna bir bakalım. Frekans modülasyonunda da adı üzerinden anlaşılacağı gibi frekansı değiştirerek meydana getirdiğimiz e, değişikliktir. Frekans değişikliğidir. Burada gördüğünüz gibi frekans aralıkları, eğer frekansı azaltırsanız aralık daha da genişleyecektir. Frekansla oynanmış vaziyettedir bu. Şimdi üçüncü olarak faz modülasyonuna bir bakalım. Faz modülasyonunda da taşıyıcı sinyalin frekansına göre taşıyıcı dalga sığasıyla birlikte doğrusal fonksiyon olarak taşınan dalganın fazındaki değişikliklerdir. Yani fazla bir değişiklik meydana getiririz. O zaman da dalga gördüğünüz gibi dalgada bu şekilde değişiklikler söz konusu. Burada tabii dikkat edin, genlikte herhangi bir değişiklik yok. Genliği hep aynı ancak faz değiştirilmiştir. Şimdi konuyla ilgili bir örnek çözelim. Frekans modülasyonunda elde etmiş olduğumuz modülasyona uğramış olan dalganın sığası nedir diye sorulmuş. Burada dalga sığası, yani frekans modülasyonu olduğu için frekansında bir değişiklik olması gerekir. Dolayısıyla sığ sabit ve frekansı değişkendir seçeneği burada doğru olacaktır. Bugünkü konumuz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.